Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi anlamışsınızdır. Bugün sizlerle birlikte tek renk yapmak istiyorum diyecektim ama iki renk yapıyoruz arkadaşlar. Herkes böyle tek renk yapıyor ama ben farklı bir şey olmasını istedim. O yüzden böyle bir şey olmasını isterdim. Şimdi arkadaşlar yemeğimize gidiyoruz. Bakalım neler hazır. Şimdi hemencik gidiyoruz. Bakalım hazır mıymış? Bakalım. İşte geldim. Oo, hazırlanmış bile. Göstereyim size. Şöyle bir kekim var özel. Bu arada kırmızı ve sarı videosu çekiyorum. Ve böyle şey var. Ve bomba. Bombayı en son göstereceğim. İlk olarak şundan başlamak istiyorum. Puanlayacağım. Şey olduğu için sarısından almak istiyorum. Oyalım diyorum. Çok beğenmedim. Buna yedi puan veriyorum. Sıra bunda. Ekşi. Hele şükür. Bitti yani, çok ekşiydi. Şimdi en sevdiğim geliyor. Bir de böyle özel hazırlanmış diyorum. Çok dökülen bir şey. Hı, buna puanım dokuz ama beğendim. Buna puanım on. Birazcık su içeceğim. Şimdi asıl bomba geliyor. Arkadaşlar burada Samsun'da Bereket diye bir yer açıldı. Oraya girmek isteyenler girebilir. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar diyorum.